Herkese selam. Uzun bir aradan sonra yeni bir vlogla karşınızdayım. Hemen videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayın. Hatırlatmasını da yapmak istiyorum. En son vlog İstanbul'daki evdeydi. Tabii ki okullar açıldığı için Ordu'ya geri döndük. Evimdeyim. İstanbul'a taşınmadım ama bu videoda bir taşınma videosu izleyeceksiniz. Sabah rutinimde benimle birliktesiniz. Sabahları kalkar kalkmaz işlerimi yapıp günü tertemiz bırakmayı, günün geri kalanını daha doğrusu kendime bırakmayı çok seviyorum. Evimizi de süpürelim ve son dokunuşlar. Şimdi böyle kargolarım gelmişken bunları sizinle beraber açmak istiyorum. Şöyle bıraktığım linkte hepsine ulaşabileceksiniz. Ben bunları makyaj masamın üzerine düzenleyici olarak aldım. Şöyle burada görseli var mı? Var. Şu şekilde kullanmak için. Bir tane böyle siz kendiniz kuruyorsunuz. Çok güzel. Bir tane daha şöyle aldım. Yani ikisi aynı zaten. İki tane aldım. Çünkü bir tanesini de komodinin üzerine koyacağım. Hemen göstereyim. Bu şekilde. Aman sen çok tatlı bir kedisin anneciğim. Evet kızlar. Sonra onları da açacağız. Onlar da organizerler. Çünkü her şey böyle ortada. Ve ortada olma görüntüsü benim hoşuma gitmiyor. Özellikle şeffaf aldım. Çünkü çok tatlı görünüyorlar. Böyle İzlerken görüyor musunuz? Bakayım. Açı görünüyor mu? Evet.
Kurulmuş hali bu şekilde. Bunları böyle lavabonun altında düzenleyici olarak bile kullanabilirsiniz ama ben bunu yatak odası için aldım. Bunu da mutfak lavabomun altına kullanacağım. Ya da banyoda kullanabilirim. Çünkü çok fazla temizlik bezim falan var. Bir de deterjanlarım var. Onları düzenlemek için şöyle hemen açayım. Bunu da kurayım. Düzenlediğimde de düzenleyip böyle yerleştirdiğim yerin fotoğrafını da çekerim. Çok uygunlar. Şimdi gelelim bunlara. Bunları da direkt makyaj masamın üstüne diye düşündüm. Hani bunun bir tanesini komodin üzerine koyacaktım ya. Bunların iki tanesini de makyaj masamın üstüne koyarım diye düşündüm. Çok büyük değillerse iki, eğer büyüklerse bir tane de yeterli olur. Bunları da bilerek ahşap demişim ya, şeffaf aldım. Şöyle açalım. Bu böyle dönen mekanizmalı bir düzenleyici. Benim çok fazla böyle toniğim, işte güneş kremim falan var. Onlar böyle sere serpe durunca ben onlardan hoşlanmıyorum. Böyle derli toplu dursun istiyorum. Şu şekilde. Şöyle sizinle beraber takalım. Hemen böyle düzenleyip yerleştirmişken bu organizerleri size göstermek istiyorum. Ben size çekmedim sanırım. Bir böyle takı dolabı da aldım. Bu da gerçekten çok güzel. Şuranın dağınıklığına bakmayın, öyle toplayacağım. Kızlar da bir de yüzüklerimi falan aldığı için. Bir de böyle bir makyaj organizeri aldım. Çünkü çekmecelerim çok küçük. Bu odayı yaptırırken böyle bir hata yapmışım. Aslında burada böyle uzun bir çekmecem olsa şu oyma yerine çok daha güzel olabilirmiş. Yani daha pratik, daha kullanışlı bir oda dolabım olurdu. Ama öyle bir dolabım yok. O yüzden kullandığım hem cilt bakımı ürünlerimi hem makyaj ürünlerimi düzenleyiciye koymam gerekiyordu. Çünkü burası bu sefer dağınık görünüyordu. Şöyle bir dönen bir <laughs> mekanizma aldım. Çocuklar oyuncak koymuş. Şöyle dönüyor kızlar. Almak istediğinizi döndürerek alabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok pratik ve çok iyi. Ve böyle bir makyaj organizeri de aldım. Bunun içerisine böyle her şeyinizi koyabiliyorsunuz. Yani neredeyse her şeyimi topladı yani gerçekten. Rujlarımı falan, böyle makyaj paletlerimi, her şeyimi koydum. Yedek işte concealerlarımı falan. Fırça içinde fırçalım vardı. Hatta kapağı kopmuştu. Sonrasında böyle bir fırça organizeri aldım. Hepsini bu şekilde düzenledim. Biliyorum böyle biraz kalabalık <laughs> görünüyor. Ama benim için çok kullanışlı oldu. Düzenleyici arayışında olanlar, düzenleyici almak isteyenlere fikir olur diye böyle paylaşmak istedim. Bu arada ben sizinle paylaşmayı unuttum. Ama yatak odasındaki halıları değiştirdim. Madame Coco'dan böyle çok güzel iki tane post aldım.
Bu yatak örtüsü daha öncesinde vardı. Çok tatlı bir rengi var ya. Şöyle yakından göstereyim. Aşırı pofuduk. Az önce süpürdüm. Çok düzgün duruyordu. Böyle elinizle <laughs> düzeltebiliyorsunuz. Bu da yeni takıntım. Çocuklar üstüne geçince çok hoşlarına gidiyor burası. Böyle üstünden geçince böyle alacalı bulacalı görünüyor. Ama gerçekten güzel oldu. Yatak odama çok yakıştığını düşünüyorum. Umarım ki siz de beğenmişsinizdir. Ben Koko'dan bunları alırken şunu da aldım. Bu da gerçekten çok pratik bir organizer. Bu aralar böyle düzenleyicileri takmış vaziyetteyim. Hatta çoraplarım için de böyle düzenleyiciler aldım. Onu da size göstereyim. Şu şekilde bütün çoraplarımı da düzenledim. Bütün çekmecelerim böyle derli toplu duruyor. Vallahi öyle içime siniyor. Şimdi sizinle ne paylaşacağım? <laughs> Anneme yeni bir ev tuttuk. Bu evi de bayağı bir bekledik. Yani şöyle bekledik. Durun size geniş açıdan. Biz anneme böyle acil bir ev tutmuştuk. Bu arada ev eşyalı. Bu gördüğünüz bütün eşyalar evin eşyası. Her şey yepyeni. Her şey sıfır. Bir tek işte nevresim takımlarımız falan birazdan nakliyeyle gelecek. Onları işte sereceğiz, yerleştireceğiz falan. Geri kalan eşyalar evin. Burası yatak odası. Burayı muhtemelen babam kullanır. Çünkü annem biliyorsunuz hasta yatağında. Biz her yeri Elif ablayla eşimle temizledik. Her yer tertemiz. Paspaslar bile burada serilecek yer kurduktan sonra. Size şöyle evi gezeyim. Ev bayağı büyük. Burası yatak odasıydı. Burası banyoydu. Girişten niye <laughs> başlamadığım hakkında hiçbir fikrim yok. Burayı ben elimle yerleri sildim. Tertemiz oldu. Aslında temizdi. Ama evde gezenler oluyor. Evde gezenler olduğu için hani nakliye falan bir daha kirlenmişti. Halbuki herkes terlikle girdi ama işte titizlik. Neyse, burası normalde bu evi kullandıklarında çocuk odasıymış. Biz burayı böyle misafir odası yapabiliriz. Kızlarla ben geldiğimde burada kalabilirim. İdil Öykü'yle birlikte ya da gelen kalabilir. Burada nevresim takımları gelecek. Mis gibi olacak. Dolapların içi bomboş, tertemiz. Her odada dolap var. Tavanı <laughs> İdil görünce çok beğenecek eminim. Çünkü o böyle yıldız şeyleri çok seviyor. Ve size evin bakın her odadan manzarasını göstereceğim. Evin her odasında deniz <laughs> manzarası var. Çok güzel görünüyor. Benim evimde zaten stadyumun arkası denize yakın olan yer. Çok yakınız. Hani yürüyerek bile 2 dakikada gelebilirim. Bu karşıda bir lavabo var. Burası da şey, böyle ardiye falan olarak bile kullanabilir ama gerek yok. Kullanırlar. Elif abla hala <laughs> eğitimine devam ediyor. Burası da yan oda. Ya burayı belki hani gelen kişiler kalır ya da annem bu odayı istemez, sanmıyorum. Bence kesinlikle salonda kalır. Ev sahibi bütün halıları yıkatmış, evi temizletmiş. Biz bayağı böyle temizlik yaparız diye düşünüyorduk ama bize evi tertemiz teslim etti. Buradan bir kere daha teşekkür edeyim. Halılar falan bile böyle bakın paketlenip konmuş. Eve gerçekten bayıldım. <laughs> Ben bu eve taşınacağım dermişim. Çok güzel. En çok da hoşuma giden şey ferah oluşu. Size evin girişini çekeyim. Bakın bunlar atılacak kartonlar falan. Koskoca bir burada şey var. Portmanto, vestiyer ne diyorsanız artık. İçi de var ya böyle silme ayakkabınızı koyun falan tertemiz. Burası da evin girişi. Girişinden direkt böyle bu gösterdiğim odayla salona giriliyor. Salonu size çekiyorum şimdi, hazır mısınız? Bunlar da çöp. Bunları görmeyin. Buraya annemin hasta yatağı gelecek. O yüzden koltukları böyle çektik. Belki şunu içerideki odaya götürürüz. Bilmiyorum. İhtiyaca göre karar verilir.
Şöyle göstereyim size. Burası böyle deniz manzarası var ya. Annem burada otururken böyle içi açılır, ferah ferah burada durur diye. Yatağı hani kaldırdığında direkt manzara görür. Yemeğini böyle yer falan. Bir de buradan direkt böyle televizyonu görüyor. Ve size asıl <laughs> meseleyi göstereceğim. Televizyon ünitesi falan da çok güzel. Aksesuarları bile var evin. Her şey var. Mutfağa geleceğim ama mutfaktan önce size balkonu çekeyim. Balkon da bu şekilde. Ya düşünsenize perde asmak için merdiven bile var. Buradan da bizim ev görünüyor. Bakın bizim site şurası. Hemen direkt stadyumun ya denizi inanılmaz iyi görünüyor. Yani şu an kameradan daha yakın görünüyor bana. Ama kamerayı uzağa aldığım için uzak görünüyor. Neyse bu büfenin içi de var. Yani büfe de var. Burada da direkt gösteriyorum size mutfak. Ben mutfağı çok beğendim. Bir de direkt bakın giriş burada ya. Aşırı derecede kullanışlı, pratik, çok güzel bir planlama yapılmış ev dizayn edilirken. Onu çok beğendim. Mutfak dolaplarının içinde tabak, çanak her şey var. Size çekerim orayı da şimdi. Böyle çok tatlı bir yemek masası da var. Ayrıca mutfağın balkonu da var. İşte yemek yaparken diyelim ki balkonu açmak istiyoruz falan. Burası da siteye bakıyor. Kızlarımın eski okulu da orada. Ben gördükçe duygulanırım. Mutfak böyle her şey yepyeni. Her şey çok iyi çalışıyor. Evde klima da var. Annem serinlemek isterse vesaire. Burada bakın evin her şeyi var. Ya bizim hiçbir şey almamıza gerek kalmadı. Ona çok sevindim. Gerçi ben anneme bayağı bir şeyler almıştım. Önceki eve eşya aldım ama çok az eşya vardı. Temizlik yaptığımız günü videosunu izleyenler bilirler. O eşyaların çoğu bizim. Onlar da bu eve gelecek. Şöyle, ay bunu yanlış açtım. Şu şekilde bir göz de var burada. Bunu pek kullanmayız. Şöyle takalım. Şöyle bakın ya bir sürü tabak, çanak, her şey var. Öbür evde kase sıkıntısı yaşıyorduk. Bu evde bayağı bir kase dolu. Ben getirmiştim alıp alıp ama tabii düzenleyeceğiz şu anda. Bir anda hızlı bir taşınma oldu. Öbür evde kalınacaktı Cuma'ya kadar. Burası bulaşık makinesi. Bulaşık makinesi çok iyi. Aynı şekilde bakın burada tencereler, tavalar, her şey var. Burası kocaman lavabonun altı. Bunu çok beğendim. İçeri doğru hem de deterjan vesaire her şey çok rahat konur. Bu da yani rende bile var. <laughs> Öbür evde olmayınca insan böyle rende bile var falan modunda oluyor. Yani sabahtandır temizliyoruz. Her yeri sildik. Her yeri. Kaşıklar bir tek. Şimdi bir tek burası temizlenecek. Kaşıklık gelecek. Hepsini beraber yıkayacağız. Kaşık çatal benim takımımdı zaten. Getirmiştim. Bakın bakliyatlar, baharatlıklar, erzaklar bile var. Yani onları çok yani ince bir düşünce. Zaten bu evi şöyle söyleyeyim. Evin sahibi yaşamak için bu evi dizayn ediyor. İşte her şeyi ona göre alıyor. Ama sonrasında anne babaları vefat ettiği için buraya pek gelmiyorlar. Gelmedikleri için de ev böyle kalıyor.
Sonra diyorlar ki biz en iyisi bu evi eşyalı kiraya verelim. Ve veriyorlar. Yani her şey aslında kendileri için almışlar. Buralar boş. İstersek bir şey koyabiliriz. Buzdolabı çok iyi. <laughs> Öbür evin buzdolabı da çalışmıyordu. Bir de bulaşık makinesi çalışmıyordu. Her şeyi evimizde yıkıyorduk. Anneme gittikçe çok yorucu oluyordu ve ben her gün gidiyordum. Her gün bulaşık yıkıyordum. Düşünün. Burada 2 dakikada makine dizeriz. Anacığım da bizi buradan izler. Birazdan annemi getireceğiz ama önce evin temiz olması lazım. Çünkü deterjan kokusu onu biraz rahatsız edebilir. Biz hala ev siliyoruz. Ben gideyim işe güce devam edeyim. Size bütün evi gezdirdim. <laughs> Çok güzel oldu ev. Gerçekten içime çok sindi. Yani bu ev, böyle güzel bir ev bulana kadar yeni ev tutmadık. Annem de hani güzel olsun oğlum, büyük olsun, ferah olsun, yeni olsun. İşte konum itibariyle böyle annemi dışarı çıkıp tekerlekli sandalyesiyle gezdiriyoruz ya. Sahile yakın olsun götürelim istiyordu. Çok yakın. Yani şuradan aşağı inip böyle dümdüz gittiğimizde bütün sahili gezer annem rahat rahat. Öyle. Şimdi televizyondan müzik açalım. Temizliğimize devam edelim. Açıktı, ben kapattım. Eşim açmıştı. <laughs> Kapattım. Temizliğe devam ediyorum kızlar. Bakın böyle kocaman tertemiz mis gibi bir banyo. Ve o kadar güzel kokuyor ki. <laughs> Bazı evlerde altyapı kokusu oluyor ya. Öbür evde vardı, burada öyle bir şey yok. Çok güzel kokuyor. Mis gibi yaptık. Bu da ben. Ev sahibimize gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Her şeyi temizletip yıkatmış ama ne olursa olsun başkalarının eli değmiş düşüncesiyle yeni tertemiz olan her şeyi baştan ya bulaşık makinesine koyup ya da elimizde yıkayıp bir şekilde her şeyi elden geçirdim. Tertemiz olsun, böyle kendi evimizmiş gibi olsun diye fayanslarına, musluğuna, her şeyine varana kadar cifleyip, çamaşır sulayıp tertemiz bir şekilde evi annemlere bırakalım istedik. Gerçi bırakalım derken hep elimiz zaten evin üstünde, diğer evde de öyleydi. Banyolarını falan sık sık gelip biz temizliyorduk. Evin temizliğini de biz yapıyorduk. Annemin hastalığını kaçıranlar için de söyleyeyim. Kayınvalidem beynine pıhtı attığı için sağ tarafı komple felç kaldı. Yüzü de dahil, sağ kolu, sağ bacağı. O yüzden şu anda bakılması gerekiyor. Ben, Elif abla, kayınbabam, eşim hepimiz bu görevin üstesinden gelmeye çalışıyoruz burada el birliğiyle. Seslendirirken duygulandığım için kesmek istedim ama yine de toparlanamadım. Neyse, çok zor bir süreç. Hiç kimse yaşamasın. Herkes sevdikleriyle gerçekten mutlu olsun. Şimdi eski eve geldik. Bu evi de boşalttık. Her şey yerde, taşınma moduna girdiğimiz için. Elif abla şimdi annem aşağı indirdi. Hazırladık onun tekerlekli sandalyesi. Bütün her şeyi indirdik. Yani kendi eşyalarımız tabii, evin eşyalarını değil. Benim de burada kapkacaklarım çıktı, evden gelmiş. Onları da götüreceğiz. Yeni eve su falan götürdük. Öyle baba, ben iniyorum. Bu mu senin anahtarın? Bu.
Bende var ana.
Bu kimin?
O da şeyin, bakıcının.
Ha tamam, onu da alayım yanıma. Gel. Evet, burada kalmasın.
Hadi gel bakalım. Benim de tipim bu kızlar. Tam temizlik modundaydım. Şimdi annemi yeni eve götüreceğiz. Çünkü kadıncağız tekerlekli sandalye ne kadar kalabilir yani, kalamaz, yorulur. O yüzden yeni eve gideceğiz. Fizik tedavi uzmanı gelecek tam da bugün. O gelsin. Ondan sonra annem idmanlarını yapsın, öyle söylüyor. Ver aşkım. Bak bir tane daha anahtar buldum evde.
Benim anahtarımı alayım ben.
Bu senin mi? Ha, turuncu.
Aa, o şeyin Cemile'nin.
Cemile abla. Evet, annemin yatağı yerini aldı. Anneme şimdi evi gezdiriyorlar. Vallahi akşam oldu biz taşınacağız diye. <laughs> Babam da geldi, yoruldu. Tutmak yerine ev eşyalı olduğu için ve çıktığımız evde eşyalı olduğu için hiç eşyamız yoktur ya, 2 dakika taşınırız diye düşünürken neredeyse 10 defa gidip gelmek zorunda kaldık ve bir sürü koli bulmak zorunda kaldık. Şu anda da annemle babam uyuduğu için evde pek ses yapmadan bu işleri halletmeye çalışıyoruz. Bildiğiniz sabahın şu anda 3'ü 50'si. Bir yandan da evdeki eksikleri not edip yarın alırız diye birbirimizle konuşurken evin eşyalarını yerleştirip mutfağı tertemiz bırakıp gitmeye hazırlanıyoruz. Annemleri eve yerleştirdik ama bildiğiniz sabah 4'tü eve gittiğimizde. Önce Elif abla eve bırakıp sonra da kendimiz eve geçtik uyumaya. Öyle yorgun uyumuşuz ki ilk günün yemeğini de ben yapayım istedim. Annemin özel isteğiyle patlıcanlı türlü, yanına bulgur pilavı, pirinç pilavı yemesi yasak çünkü. Ve cacık yaptım. Benim yemeklerimi sağ olsun çok lezzetli ve güzel bulur. En yakın zamanda da haltmış yapacağım. Haltmış yiyeceğiz. Burada hala cacı yapıyorum, görüyorsunuz. Aslında anneme hamur işi de yasak ama bir iki tane veririz. Yanına da başka bir şeyler yaparım. Tadına da bakmış olur. Hem de evinde yapmış oluruz. Gözünün önünde olunca evde şenlik havası olur. Bu arada eve sarımsak ezici de almak lazım. Çünkü havam vardı. Bununla da dövmek bayağı bir zor. Neyse, mutlu sona geliyoruz. Burada Instagram'a çekmişim. Düz değil, yani yan değil, kusura bakmayın. Yemeklerim hazır. Demlenmesi için bıraktım. Akşam yemeğine de 2 saat var zaten. Bu arada onlara çorba da yaptım. Mercimek çorbası. Annem mercimek çorbamı da çok sever. Neyse, hemen mutfağı da güzelce bir toplayayım. Ondan sonra da evime gidip daha evime de yemek yapacağım. Çocuklar okuldan çıkmak üzere. Biz bu arada İstanbul'dan falan döndük ama ben size o anları vloglayamadım. Vaktim olmadı. Malum okul telaşesi, taşınma, annemin akrabaları falan gelmişti. Onlarla ilgilenelim derken bayağı bir zaman geçti. Ocağı gördüğünüz üzere bayağı sıcakken <laughs> siliyorum. Her zaman öyle yapıyorum. Bu yüzden elimi çok yakmışlığım da var. Neyse olsun. İçimize nasıl siniyorsa o şekilde olsun. Evi tertemiz bıraktım. Yemekler de hazır. Gönlüm rahat bir şekilde eve gidebilirim. En son oturup bir keyif kahvesi de içtim. Çünkü kendime yeni bir Türk kahvesi makinesi aldım. Eski kahve makinemi de annemlerin evine getirdim. Kayınvalidem istediği için. Burada canımız istediğinde kahvede içiyoruz. Temizlik yaptım bir günün sonu <laughs> ve size o gün postları aldım ama Madame Coco'dan aldığım şu şeyleri de göstermek istiyorum. Bunu Elif abla bana hediye aldı sağ olsun. Bu yeşili de ben kendim aldım. Çok güzel kokuyorlar. Neyse, böylelikle videomuzun da sonuna gelelim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.